Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 7. sınıf konularından cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarmayı örneklerle açıklamaya çalışacağım. Bir önceki konumuzda cebirsel ifade nedir? Terim nedir? Sabit terim ne demektir? Benzer terim ne demektir gibi kavramları açıklamıştık. Hatırlamak isteyen arkadaşlarımız o videoya kısaca bir göz atabilirler. Biz de küçük bir örnekle gelin konuyu hatırlamaya çalışalım. Evet, slaytımızı açtık, kalemimizi de aldık. Kırmızıyı da biraz değişiklik yapalım. Siyaha çevirelim ve örneğimize geçelim. 8K artı 12 eksi 5K. Neyi hatırlayalım sevgili öğrenciler? Burada 3 tane terim olduğunu hatırlayalım. Sırasıyla 8K artı 12 eksi 5K şeklinde söylediğimizde zaten 3 terim olduğunu anımsadığınızı görebiliyorum. Peki buradaki 3 terimden sabit terim var mı? Evet, artı 12 artı 12 eşittir sabit sayı ya da sabit terim diyoruz. Peki bu 3 terimi bizden en sade eş değeri hangisidir? Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Demek ki bir sadeleşme, bir toplama, bir çıkarma söz konusu. Tabii bunun için benzer terimi görmemiz gerekiyor. Benzer terim haricinde toplama, çıkarma yapamayız. Burada benzer terim, evet, K, değil mi? K'ya bağlı, daha doğrusu K harfine bağlı terimler benzer terimdir. Şöyle paketleme yapacak olursak 8K ve eksi 5K. Peki 8K eksi 5K. Bunların işlem nedir? Artık siz nasıl düşünürseniz ben 8K alacağım var, 5K'da vereceğim var şeklinde düşünüp 3K'yı kendime bırakıyorum. Sabit sayımız da artı 12 olduğuna göre yanına yazıyorum. Ve böylece doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Yani burada 3K harfli bir ifademiz ve sabit sayımız 12'yi hiçbir şekilde toplayamıyoruz. Yani 15K gibi bir cevap veremiyoruz. Buna dikkat edin. Sabit sayı harfle toplanmaz. Benzer olmayan harfler de yine aynı şekilde kendi arasında toplanmaz. Şimdi bir sonraki örneğimize geçeceğiz. Kalemimizi bıraktık. Evet, şöyle açalım. Tekrar kalemimizi elimize alalım. 8x artı 7 parantez içerisinde 2x eksi 3 parantez içerisinde ve bunların toplamını soruyor. Gelin şu parantezleri bir kaldıralım. Burada kural parantezin önündeki işarete bağlı. Eğer önünde hiçbir işaret yoksa ya da eksi işaret daha doğrusu yoksa olduğu gibi 8x artı 7'yi parantezin dışarısına yazıyoruz. İkinci parantezin önünde de artı olduğu için, yani eksi olmadığı için dikkat edelim. Aynen 2x, tabi bu artı 2x olduğu için işaretini belirtmemiz lazım. Yoksa direkt 2x eksi 3 yazamıyoruz. Hani artı işaretini, yani şurada okla gösterdiğim görülmeyen artıyı koymamız gerekiyor. Peki benzer terimli ifade var mı? X'e bağlı ifadeler benzer terim mi? Evet, 8x ve 2x. Peki bunların katsayıları nedir? Birinde katsayı, yani x'in başındaki sayı 8, diğerinde ise 2. Ve burada artı olduğu için aralarda şurada gösterdiğim gibi toplam otomatik cevap 10x yazabiliriz. Sabit sayılarımız var. Gelin sabit sayılarda renk değişikliği yapalım. Şöyle canlı bir renk almaya çalışalım. Bakalım. Artı 7 sabit bir sayı. Yine eksi 3 sabit bir sayı. Artı 7 ve eksi 3'ü tam sayılardan hatırlayacak olursak işlemini yaptığımız zaman bize artı 4 bırakacak ve 10x'in yanına da artı 4 yazıyoruz. Ve cevabımız B seçeneği oluyor sevgili öğrenciler. Evet, bu örneği de tamamladıktan sonra kafanıza takılan yer olursa tekrar geri dönüp izleme şansınız her zaman için var. Sıradaki örneğimizde yine toplamayla ilgili eşittirini hemen yanına yapıştıralım. Birinci paranteze bakıyoruz. Eksi 2x eksi 4 ve önünde herhangi bir eksi işaret, yani herhangi bir derken artı da problem olmuyor. Eksi işaret yok. Olduğu gibi yazıyoruz. Eksi 2x eksi 4. İkinci parantezimizin önünde de artı işaret olduğu için onu da olduğu gibi yazacağız. Tabi dikkat edin, şu şekilde 3x artı 1 yazıyoruz. Ama 3x'in öncesinde de yani şöyle araya artısını koymamız gerekiyor. Aksi halde işlem yapamayız. Yani artı 3x anlamına geliyor. Bu artı 3x ve artı 1. Yine x'li terimlerimizi gelin paketlemeli gösterelim bir kez. Eksi 2 x artı 3x.
Hangisi fazla? Artılar fazla. Ne kadar fazla? Çocuklar 1 fazla. O halde benim elimde sağlam bir artı x kalıyor. Katsayı olan 1 de hiçbir zaman yazılmıyor. Yani başına 1 koymuyoruz. Şu şekilde 1 yazmıyoruz. Direkt x yazıyoruz. Onu da şuradan tekrar silelim. Silgimiz. Evet, tamamen sildim. Tekrar kaleme geçelim. Yani x yazıyoruz. Başına 1 koymuyoruz. Sabit sayılarımız eksi 4 artı 1. Evet, tam sayılardan hatırlıyoruz. Yani 4 adım sola gittim. Bir adım sağa geldim diye düşündüğümde ben eksi 3'ü görebilmeliyim. Yani aradığımız cevap D seçeneği olacaktır. Sıradaki örneğimize bakalım. Evet, çok güzel. Şekilli bir örnek. Yukarıda verilen şeklin çevre uzunluğunu ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Bakın, çevre uzunluğu nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız hala var. Bir şeklin kenarları uzunlukları toplamı bize o şeklin çevresini veriyor sevgili çocuklar. Yani çevresinin toplamını, uzunluğunu bize veriyor. Peki bu şekilde neler var? Burada bir siyahı bırakıp maviyi alalım. Daha güzel görünsün. Şimdi bakın 4x eksi 2 ile başlayalım. 4x eksi 2'yi yazıyorum. Yani burada diyelim ki şuraya A noktasını koyduk. A'dan B'ye geldik. Şimdi B'den aşağı ineceğiz. C'ye doğru. 7x artı 1 ekliyorum. Artı 7x artı 1. Yani oradaki yazan cebirsel ifade oranın uzunluğunu temsil ediyor. Ben de aynen yazıyorum. Şimdi sevgili çocuklar C'den D'ye. Bakın D noktasını koydum. Belli değil. Ne? Bakalım, evet belli. 5x artı 3. Alttan göstermiş bakın. 5x artı 3. Yani buranın uzunluğu çizgiler karışmasın diye altına yazmış. 5x artı 3. Bunu da araya artı koyarak, yani şunlar toplamaları temsil ediyor diyelim ki. Hatta paranteze de alabiliriz isterseniz. Şu şekilde bunların toplamına devam edelim. Şimdi D'den E'ye geliyoruz. Uzunluk 3x eksi 3. Araya artımı koydum. 3x eksi 3 yazdım. Evet, geldik kritik noktaya. E'den F'ye. Bakın E'den F'ye herhangi bir uzunluk bize cebirsel olarak da verilmemiş. Biz onu nasıl bulacağız? Şimdi CD uzunluğunu 5x artı 3. Bakın şuradan aşağıya CD'yi aşağıya kaydırıyorum. Otomatikmen Örnek vereyim. Burası diyelim T noktası olsun. Yani TE'nin de 5x artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu bir dikdörtgen oluşturuyor. Dikdörtgende şöyle taradım. Karşılıklı kenarlar eşit olduğundan yukarıdaki CD ile aşağıdaki TE eşit olacak. Aynı ifadeyi taşıyacaktır. Yani 5x artı 3'tür. Peki T'den F'ye ne kadar? Bakın yukarıda kendini gösterdi. Nokta nokta aşağıya indiriyorum. 4x eksi 2 yani AB uzunluğunda buraya taşımış oldum. O halde ben tekrar yazmaya devam edersem 5x artı 3. T'den T'ye kadar araya artımı koydum. 4x eksi 2 de aslında T'den F'ye kadar olan uzunluğu ifade ediyor. Ve son olarak FA. Evet, şu şekilde. Peki FA'yı nereden bulabilirim? Nasıl düşünebilirim? Bunu da sağ taraftaki BC'yi taşıyorum. Bakın sevgili çocuklar. BC uzunluğunu yine renk değiştireyim isterseniz. BC uzunluğunu şu BC'yi karşıya taşıyorum. Gelin buraya da bir nokta koyalım. L olsun. AL'ye taşıyorum. Peki AL ne oldu? 7x artı 1. Onu da yazacağız biraz sonra. Peki LF, bakın LF'yi de 3x eksi 3'ten sola doğru kaydırıp o uzunluk taşınıyor. 3x eksi 3 oluyor. Peki ben tekrar maviyi alırsam neleri yazacağım ilaveten? 7x artı 1, 7x artı 1, biraz kalemimiz rengi değişmiş, artı ve 3x eksi 3. Evet, bana verilmeyen uzunlukları da bu şekilde bulduktan sonra toplamaya geçeceğim. Hepsinin önünde artı işareti olduğuna göre gelin parantezi hiç kaldırmayalım. İçeriden içeriden toplayalım. Nasıl? 4x var, 7x var, 5x var, 3x, tekrar 5x, 4x, 7x ve 3x. Evet. Şimdi bunları toplayalım. 4, 7 daha 11. Yani 4x, 7x, 11x. 5x daha 16x. 3x daha 19x. 5x daha 24x. 4x daha 28x. 7x daha 35x. 3x daha 38x. Baktığımız zaman zaten çocuklar D seçeneğinde bunu görüyoruz. Başka seçeneklerde yok. Peki sabit sayılardan eksi 2'yi de görelim. Elimizde olanlar eksi 2. İsterseniz önce eksilere bakalım. Eksi 3, Tekrar eksi 2 ve tekrar eksi 3. Toplayalım. Eksi 2, eksi 3, eksi 5. Bir daha eksi 2, eksi 3 toplam eksi 5, eksi 10 etti. Eksi 10'u yazalım dursun. Artılar artı 1, 3 daha, artı 3 daha 4. Tekrar 3 daha 7. 1 daha 8. Ve artı 8. Evet sevgili çocuklar, 10 lira borcum var gibi düşünürsek 8 lirası düştü borcumdan, 2 kaldı ve o eksi 2 de şurada yerini alsın. Böylece doğru cevabımızın D olduğunu gördük. İşlem biraz uzun gibi sürebilir. İlk örnekte bu şekilde detaylı anlattım. Pratiklik kazanmak için ileriki günlerde siz kendiniz daha rahat yaparsınız. Şimdi gelin bir başka örneğe geçelim. Yukarıda verilen eşitliklere göre A eksi B işleminin sonucu hangisine eşittir diyor. Sevgili çocuklar, A'yı direkt yazalım. 6x artı 4. Paranteze alalım isterseniz ilk etapta. Eksi. Bakın buradaki eksiden sonra parantez açıp B'miz 2x eksi 7. Evet, burada dikkat edeceğimiz nokta cebirsel ifadenin parantezin önündeki eksi. İlk parantezin önünde herhangi bir eksi yok. Aynen yazıyoruz. 6x artı 4. Şimdi geldik çocuklar 2x eksi 7'nin önündeki, bakın bir kere daha okla göstereyim, eksiye. Bu eksi ifadenin işaretlerini değiştiriyor. Yani bizim artı 2x parantez içindeki eksi 2x, yine parantezimizin içindeki eksi 7 artı 7 oluyor. Yani nedir olay? Eğer parantez önünde eksi varsa terimlerin işaretlerini değiştirmek suretiyle dışarıya çıkarabiliyoruz. Gelin şimdi bakalım benzer terimler, yine x'e bağlı olanlar, altını çizdim. 6x var ve eksi 2x. Bakın burada yazan şeyi okumak zorundayım. Eksi 2x. Ve bu durumda bana 4x kaldığını düşünelim. Sabit sayılarımızda da artı 4 ve artı 7 de artı 11 olacaktır. Ve doğru cevabımız A seçeneği olacaktır sevgili çocuklar. Gelin sıradaki örneğimize göz atalım. Son iki örneğimiz. Evet, bu hazırlık çalışmamızda yine baloncuklar içerisindeki ifadeleri bakın şurada toplamamızı istiyor. Bunu anlamayan arkadaşlar olabilir. 5x ile 2x artı 4'ü topla diyor ve alta yaz diyor. Alttaki balona yaz diyor. Biz de hemen topluyoruz. Artık pratik kazandık. 5x 2x daha 7x, sabit sayımızla toplayamayacağımız için aynen yazıyoruz. 7x artı 4.
Bir sonraki adımda ise 7x artı 4 sonucunu 4x'i çıkarmamızı istiyor. O halde 7x artı 4'ü yazıp 4x'i de eksi koyarsam 4x yazabilirim. Yani düşünün ki 4x var, önünde eksi var. Eksi 4x yazarsam buradan ne sonuç elde ediyorum? Bakın bu kez 7x'te 4x zıt işaretli eksi 4x olduğu için burada bana 3x bıraktılar. Ve 4'ü de tekrar sabit olarak yanına yazıyorum. Toplayamıyorum. Ve aradığım A sonucuna ulaşıyorum. Benden A'yı bulmamı istiyordu sanırım. Ve ben de 3x artı 4 sonucunu buluyorum. Gelin 8. ve son çalışmamıza. Lütfen dikkatle dinleyelim. Çünkü burada üçlü çalışma yapacağız. Bir parantez var. 5x eksi 3 önünde eksi yok. Yukarıya çalışalım. Otomatikman 5x eksi 3'ü yazıyoruz. Yine bir parantez var ve önünde dikkat ederseniz hem eksi var hem 3 var sevgili çocuklar. Hem eksi var hem 3 var. O halde burada bir çarpma yapmamız lazım. Yani 3 ile x'i çarparken eksiyi de unutmamamız lazım. Eksi 3x yazmamız lazım. Ve yine eksi 7'yi artı 7'ye dönüştüreceğiz değil mi? Önünde eksi var. Bakın şuradaki aradaki işaret eksi. Yani parantezin dışında eksi var. Eksi 7 artı 7 yapacağız. Ama 3 var. Peki o 3 çarpılacak değil mi? Dağılma özelliğini hatırlayalım. Hatırlayalım dağılma özelliğini. 3 ile 7'yi çarpacağız ve eksi artıya dönüşürken 21 yazacağız. Evet, burayı isterseniz tekrar başa alıp dinleyebilirsiniz. Ve son parantezimizde eksi 3x var, önünde artı var. Hiçbir değişiklik yapamıyoruz. Artının bir zararı yok bize. Eksi 3x'i olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi bakalım benzer terim var mı? Benzer terimler nelerdir? 5x, evet, yine eksi 3 tane x'imiz ve yine sonda da eksi 3x'imiz var. Peki bunları işleme tabi tutalım. Nasıl işlem yapacağız? 5x'ten 3x'i attık diyelim. Elimizde 2x kaldı. Ve 2x ile en sondaki eksi 3x karşılaştığında da bir tane eksi x fazlalık sonucumuzu çıkarttı bize. Ya da şöyle yapabiliriz. Eksi 3x eksi 3x eksi 6x yapar. 5x'i borcuna düştüğünü farz edelim. Hani hep borç diye söylüyorum. 5x'i aldığını düşünelim. Kendisinde bir tane eksi x kalır. Sabitlerimize bakalım. Eksi 3 ve artı 21. Tabii tam sayılara göre 21'den 3'ü düşmemiz gerekiyor. 3'ünü atmamız gerekiyor.
Artılar fazla. Ne kadar fazla? 18 fazla. Ve bu da bizi C seçeneğine götürüyor. Doğru cevabımız eksi x artı 18. Evet, bugünkü derste cebirsel ifadelerle toplama çıkarmanın kritik noktalarına değinmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın sevgili çocuklar.